Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Cities Skylines iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümümüzde buraya kavşağımızı eklemiştik. Yollarımızı da çekmiştik. Şuradan tarım alanına bir bağlantı sağladık. Yine şuraya doğru da yolumuzu uzattık ki yapacağımız yeni yerleşim yerini, e, bu yol üzerinden, e, yapalım. Ve insanlar bu yolu kullanarak buradaki yerleşim yerine girsinler. Bu bölümde dediğim gibi bu işe girişeceğiz ama başlamadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Yaptığınız güzel yorumlar için çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten yorumlarınız benim için kıymetli. Tekrar tekrar söylüyorum bunu ama yine söyleyeceğim. Ee, yorumlarınızı tek tek okuyorum. Cevap da vermeye çalışıyorum. Çok güzel öneriler verenler oluyor. Çok güzel, e, fikirler verenler oluyor. Mesela bir öneri hemen aklıma geldi. Bu kavşağa çok uğraşmıştım bir önceki bölümde. Bir arkadaşımız bir mod önerisinde bulundu. Direkt, e, o modu yükleyerek, e, bu kavşakları otomatik olarak yapabilirsin. Birçok çeşidi var vesaire demişti. E, yine kendine göre düzenleyebilirsin demişti. Fakat, e, ben o modu yüklemedim şimdilik. Çünkü bakmaya fırsatım olmadı. Ama bir sonraki bölüme kadar bakmış olurum. Güzel şeyler varsa içinde yükleyebiliriz. Yani kullanabiliriz. İşimizi hızlandırır. Şunu da söylemek istiyorum. Tabii bunlar benim zoruma gitmiyor. Hatta ben bunlarla uğraşmaktan çok çok keyif alıyorum. Siz de izlemekten, e, keyif alıyorsanız yorumlarda bunu belirtirseniz çok tatlı olur. Çünkü, e, ben bu kadar uğraşıyorum ama bu kadar uğraşmam sizi sıkıyor olabilir. E, bu yüzden yorumlarınızı yine bekliyorum. Ek olarak kanalımızın katıl butonu artık aktif oldu. Yine videolarda da süper teşekkür aktif edildi. Yani sizden maddi olarak bir beklentim yok. Sadece yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok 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 kafi. Yine dediğim gibi teşekkür ediyorum diyelim ve artık, e, şu yeni yerleşim yerimizi bir yapmaya başlayalım. Ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Discord sunucumuzdan bizi takip edebilirsiniz ayrıca. E, yine gerçi YouTube kanalında topluluk sekmesinde paylaştığım şeyleri orada da paylaşıyorum ama ne bileyim belki birebir hızlı, e, iletişim kurmak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bunu da belirtmiş olayım. Sonra buraya bir gelelim de şurayı bir artık halledelim. Diyorum ki şuradan bir yerden bağlantımızı sağlayalım. Şuraya göle yakın bir şekilde bir ana yol çekelim ve bu ana yolun etrafına yeni yerleşim yerimizi kuralım. Fakat bunu ben, e, üçe üç olarak çekmek istiyorum. Şöyle biraz da çapraz olsun. Şöyle bir bağlayalım ya. Şurası iyi gibi.
Tamam, şöyle yaptım. Ee, şimdi bir de bunun buraya bağlantısını sağlamak var. Bunu nasıl yapacağımla ilgili hiçbir fikrim yok. Biraz e, kurcalayacağız burayla, birazcık uğraşacağız ama olsun, uğraşmayı seviyoruz netice olarak. Şöyle birazcık kıralım burayı. Ee, sonra bir bakayım, dur birazcık şunu geriden alsak daha güzel olabilir ya. Çünkü buradan sonra kıvrım başladığı için şuradan falan alsak daha güzel olabilir. Buraları kırdım, burayı kırdım. Şunun fazlasını da kıralım. Gerek yok şimdilik. Şöyle yap. Burayı da kır abi. İnternetten görmüştüm. Yine ona benzer bir şey yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem tabii ki. Yani tam ortası işte şu şekilde bağladım bunu idareten. Sonra geldim buraya. Nerede o? Bu muydu? Hayır, üçlü olandı, buydu. Bunu üçlü olan yapmayalım ya. Zaten ana yol ikiliymiş ya. Bunu da ikili yapalım bence. Dur dur, öyle yapalım. Bunu ikili olarak güncelleyelim bence. Ama dur, şu uçtan tut abi. Yukarıya kadar gel. Tam ortasına yerleştir. Tamam, bunu kapatabiliriz. Tamamını aç. Sonra tekrar buraya gel. Bu yolu da buradan yüz seksen derecede geçirelim. Şimdi buraya en büyüklerinden bir kavşak koyacağız bunlardan. Sonra bunu koyduktan sonra artık şurayı kırabilirim. Bunu kırdım, tamam mı? Bunu kırdık, hallettik. Ee, şu galiba şu yoldu. Evet. Sonra şunu da açtık. Arası bir metre değildir. bir metre midir? Değildir. Böyledir muhtemelen. Sonra yüz seksen derecede bunu getiriyoruz ama şunu kırsam daha sağlıklı olabilir her şey. yüz seksen derecede bunu buraya bağladım. Sonra geliyorum buradan bunu kırıyorum. Ee, sonra bunu da kır hatta. Şuradan tut. Bunu buraya bağla. Tamam. Hallettik. Sonra şunu kaldır. Yine buradan bunu kaldır. Böyle garip bir görünümü mü oldu acaba? Yo, işte normal kavşak yapmış olduk. Gayet de tatlı görünüyor bence. Yalnız şurası biraz dar olmuş. Bunu nasıl hallederiz biliyor musunuz? Şöyle. Ha, bir de bu normal yol diye oluyor değil mi? Bence burada şu yolu kullanalım. Şu yolu gerçekten bununla güncellesek daha tatlı olur. Şuradan itibaren güncellesek yeter herhalde bize. Ver abi bunu da. Tam ortasından şöyle çektik. Buradaki bozukluk da bir nebze gitmiş oldu ama hala var. Ee, oradaki bozukluğu şimdi çözeceğiz birlikte. Şöyle çözelim. Ana, aklıma bir şey geldi bak. Aklıma bir şey geldi. Diyorum ki Şöyle yapalım, tamam mı? Şöyle ama bir tane çekmem lazım. Heh. Şöyle yap. Şunu güncelle bununla. Aynen böyle. Şöyle güncelle bunu. Sonra bunu kaldır. Bunu da kaldır. Burası epey bozuldu ama sorun yok. Halledeceğiz birlikte. Şuraya geldim. Şöyle yaptım. Şöyle buraya bir dönüş ekledim. Burası iyice bozuldu. Hiç sorun yok. Düzelteceğiz inşallah. Deniyoruz. Düzeltmeye çalışıyoruz. Şu arayı, şuradaki küçük kısmı tekli olarak düzeltsek çok tatlı olabilirdi ya. Olmuyor mu? Burası niye bu kadar bozuldu ki? Bence olacak gibiydi halbuki. Baksana çok karıştı burası birbirine. Şunu bir güncelleyelim. Şuradan itibaren. Şu yolu bir tekli olarak güncelle. Sonra şurayı kır. Sonra buradan tekrar yolumuzu alalım. Oğlum ne yapıyorsun? Bir her şeyi yakalamasan çok tatlı olacak aslında. Bence daha güzel anlaşabileceğiz ama her şeyi yakalıyor ya. Bir de trafik modumuz da var ya, burayı düzeltirsek çok tatlı olur. Tamam, bu dümdüz gidecek sadece. Buraya dönmek isteyen buradan dönecek. Bu oraya dönmeyecek. Öyle bir şey yok. Biri buraya, biri buraya. Tamam. Kontrol ediyorum. Aa bak bak. Aklıma ne geldi bak şimdi. Bunu güncelle abi. Nasıl güncelleyelim? Böyle düz mü? Böyle düz. Bununla güncelle. Tamam mı? Sonra şuradan bir yol daha al. Ama olmadı ki. Bağlanabilir bence. Bence yalan söylüyor. Bağlanabilir. Bağlanmamak için diyor bunu. Ha dur, bunu da önceden güncellemek lazım. Bir şeritli olarak. Şu şekilde de çok uzun oldu ya, dur. Şu kadar bir mesafe yeter gibi. Böyle. Oğlum düz gitsene sen de. Niye öyle deli deli bakıyorsun? Allah Allah, neyse dur, halledeceğizdir herhalde. Deneyelim de. Ver şunu da. Bunu da bağladık. Sonra şurayı da şununla bir güncelleyelim tam olarak. Olmadı. Niye öyle oldu? Ben size bir şey diyeyim mi? Burayı hızlıca yapayım geleyim. Zaten hızlı hızlı izleyeceksiniz. Pek bir şey değiştirmeyeceğim. E, şu alanı biraz genişletip geliyorum ben hızlıca. Siz de çok fazla oyalamış olmayayım.
Evet, geldim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok az şurayı genişlettim ve böylece, e, buradaki problemden kurtulmuş olduk. Herhangi bir sorun da yok galiba. Aynen öyle, böyle tatlı bir, e, kavşak yapmış olduk. Düz gitmek isteyenler gitsin, dönmek isteyenler dönsün. E, ileride tabii ki burayı güncelleriz ama şimdilik burası bizi idare eder. Çok fazla, e, buraya kavşak yapmak için para harcamamıza gerek yok bence. Şimdi asıl mesele buraya yapacağımız yerleşim yerinde. Bunu nasıl yapacağız? Bunu bir halletmemiz lazım. Şu yolu bir bana ver. Sonra bunu da kapat. Öncelikle, e, bana şuraya dik bir yol gerek. Buraya dik olması gerekiyor bu yolun. doksan derece. Şöyle çek. Şöyle çek. Şunları artık kırabiliriz. Kılavuz olarak orayı aldık. Biraz daha çek abi bu yolu. Bu yolu bir kırmayalım. Bu bizim kılavuzumuz olacak. Bunu kullanarak derecesini ayarlayacağız yollarımızın. Şöyle baktım, tamam mı? Aşağı kısmı birazcık genişletelim ama sonuna yine iki şeritli yol yaparsak çok daha tatlı olur. Şöyle doksan derece buraya kadar çektim. Sonra geldim şu küçük yoldan aldım. Bunu da buraya kadar çektim. Bu aralarını tam kapatacak şekilde yapacağım mahallelerini. Bu karelerde boşluklar bırakmayalım. üç tane koyduk. Bir tane daha büyük yol çekeyim. Şöyle çekemedim. Heh, böyle. Biraz daha koy. Bakalım neresine kadar gel. Çok uzun yapmışım ya ben burayı. Hiç fark etmedim. Hmm. Bence bir tane daha yapsam yeter buraya. Şöyle bir tane daha yapsam yeter. Ya da yetmez mi acaba? Yeter gibi ya. Yeter yeter abi, dur. Şuradan bir yol çeksem doksan derece. Nereye kadar gelir? Oraya kadar gelir. Hmm. Biraz daha geriden çeksem şuradan bir yerden. Tamam, doksan derece olması lazım şimdi bunun da. Olmadı. Biraz daha şuradan çekmem gerek gibi. Şu yola böyle Y şeklinde bağlamak istiyorum burayı. Ama hangi doksan şimdi? doksan çekiyoruz da. İki tane doksan açısı var. Saçma oldu o bir bak. yüz seksen diyor. Bu da yüz seksen diyor. Bak oynatıyorum. yüz seksen diyor. Ya oyun niye böylesin ya? Biraz yardımcı olsan çok tatlı olacak her şey ama yardımcı olmayı tercih etmiyorsun pek.
Tamam. Herhalde budur yüz seksen. Çok bozuldu ama burası değil mi? Fazlasıyla bozuldu. Bu kadar beklemiyordum. Yani bu olmadı. Bunu kaldır abi buradan. Şunu da aç. Yok yok olmadı o. O zaman bir tane daha çekelim. Küçükten. Tamam mı? Bir tane de büyük çekelim. O büyüğe bağlayalım. O çapraz çekeceğimiz yolu. Şöyle yap abi. Sonra ver bana şuradan yolumu. Şöyle falan iyi gibi doksan derece buradan çekeyim. Buraya da bağlayalım bunu. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bunu kırabiliriz. Şöyle bir yerleşim yeri yapıyorum. Ama şu yolu kaldırsam mı acaba? Bilemedim. Şuraya da böyle ayrı bir mahalle oluşturmak istiyordum. Şu şekilde. Neyse önce burayı oluşturalım o zaman. Sonra duruma göre bakarız. Ama şöyle yapsam bir daha güzel olacak gibi şimdiden. Simetrik olsun çünkü. Bak o kadar gerek yokmuş mesela. Hop, ne yaptım? Yanlış yerlere bastım. Bunları da kaldır abi. Şimdi buradan çekebilirim. Yine buradan çekebiliriz. Buraları da kapatalım. Şöyle buralara da çıkmaz sokaklar yapabiliriz bence. Buraya aslında çok yaklaşmasam güzel olur. Çünkü ileride buraya, e, kavşak vesaire eklersek buraları kırmak zorunda kalırız. O yüzden şu mesafe iyi gibi. Yine mesela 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 şöyle şuraya birazcık çıkıntı yapalım. Buraya da yapalım. Buraya da yapalım. Bunları da yapsak mı? Neyse yok, yapmayalım o kadar ya. Bu, şu fazla oldu. Bunlar da fazla oldu bence. Bunları da kaldır. Getir abi yolumu. Bunu da getir. Şöyle bakıyorum. Şuradan çekeceğim bunu da. Tamam. Peki bununla burayı nasıl yedireceğim? Dur şunlar da bir bozdu işi. Sonra koyarız onları. Bunları birbirine nasıl yedireceğim acaba? O da bir problem. Bunu şuradan bir çek bakayım. İlk mahallesini oluşturalım buranın. İlk mahallelerini daha doğrusu. Sonra şunu da bir çek.
Tamam bak burası güzel oldu. Burayı kır şimdi. Şu yolları da ver. Yamuk mu çektim? Ne oldu ya? doksan derece. Tamam böyle. Bu da böyle. Tamam bence oldu. Bence şimdi oldu işte. Sadece şu e, mahalleler bir denk gelmediler birbirlerine ama problem yok. Onları denk getiririz birbirine. Ya da böyle kalsa problem olur mu mesela? Çok mu dönüş olur yolda? Bilemedim. Denk getirsem mi? Getirmesem mi? Ya ne olacak ya? Dursun, bir şey olmaz bence. Dursun dursun. Şimdi onunla uğraşırsak e, komple burayı kırmamız gerekecek. Komple burayı böyle kaydırmamız gerekecek. E, acaba diyorum Movit'le şunları tutsak bu, bu muydu? Şunları tutsak diyorum acaba. Dur ya tutamadım ki. Şöyle mi yapsam? Heh, böyle yapsam. Yine tutamadım ama mesela diyorum. Böyle bunu kaydırmak istesem burayı. Oluyor mu? Oluyormuş. Oldu harbi. Tamam. Şurayı kır abi. Hallettik. Buldum. Bunu şimdi nasıl çözüyoruz izleyin. Şimdi şuradan bir yol çeksem kaç derece olacak buraya? Oğlum söylesene şuraya çeksem. Şu yapıştırdığım yere bakması lazım ama bunun. He tamam şöyle çekeyim mesela. yetmiş dört derece oluyormuş. Tamam yetmiş dört derece ben buradan çekeyim bir tane. Böyle. Biraz daha uzun olsun. Biraz daha uzun olsun. Şimdi bunu bununla bağlarsam bu işi hallederiz gibi. Şöyle. Ya oldu gibi ya. Ne diyorsunuz? Allah bozdum ya. Tüh.
Yok yok, bozdum. Dur, böyle iyi, böyle iyi. Bu kadardan bir şey olmaz bence. Ver yolumu abi. Bunu buraya bağla. Bunu buraya bağlayamıyorum ki işte ya. Tüh, bozmasaydık daha iyi olabilirdi her şey. Aklıma bir şey geldi. Tamam. Şimdi bunu kır. Bunları da kır. Eski haline getirmek daha mantıklı. Çünkü birini ayarladım. Bu sefer diğeri tam oturmadı. Bu yüzden hiç gerek yok böyle şeylerle uğraşmaya. Gel abi. Ağla gitsin ya. Da bir yollar yamuk yamuk duruyor gibi. Niye öyle acaba? Bir garip geldi bana. Sebebini anlayamadım. Tamam, bunu da bağladık. Gelelim şunları çekelim. Çek çek. Bunu da çek. Aa, bu büyük yol. Pardon. Neyse, onu hallederiz. Bir de bu vardı. Ha, onu çekmişiz. O da güzel. Tamam, gayet de tatlı oldu. Burayı da doldurduk. Yine mahallelerini belirlemeye devam edelim. Tamam. Bir tane de buradan. Şuradan. He, ama böyle tam olmadı gibi. Size bir şey diyeyim mi? yüz seksen derece buradan çeksem şuraya kadar geliyor. Bunun fazlasını da sil. Buradan da şöyle doksan derece aşağıya indirsem. Tüh be, yakalayamadık. Neyse, çok önemli değil. Yakalamayız ki biz de. Tam kareye denk gelmedi. Sağında solunda boşluklar kaldı ama olsun, önemli değil. Fazlalarını da bir silelim bakalım uzaktan nasıl görünecek. Şöyle bir baksak. Böyle garip bir görünümü oldu. Allah, yangın çıkmış yine. Neyse, yapacak bir şey yok. Yanacak mecbur. Tamam ya, sorun yok. Buraları doldurunca bence tatlı görünür. Şimdi böyle biraz garip görünüyor yollar ama olsun. Büyük binalardan falan koyarız bu aralara da. Bence gayet tatlı oldu. Yolunu şey yolunu demişim ya. Sabahtan beri yolunu çekince kafa orada kaldı. Suyunu ve elektriğini de çekelim. Bir de elektrik çekmek lazım. Ama yer altından tabii.
Bunu da bağladık. Gayet tatlı oldu. Bizim gelirimiz ne kadar? üç bin yedi yüz. Güzel gelirimiz varmış. Bizi toparlar bu. Çünkü yola para harcadıkça, e, gidiyor bütçeden bir şeyler. Dekorasyona falan hiç giremedik. İçim ona gidiyor ya. Şuraları mesela tamamlayamadık. Daha ben bunların etrafını da süsleyecektim. Ama paramız az olduğu için şu anda oralara harcama yapamıyoruz. İleride bakarız ama onlara. Bir bölüm komple süslemeye harcarız. Dekorasyona harcarız. Oraları düzenleriz daha sonra. Şimdi o zaman ben burayı doldurmaya başlıyorum. Diyorum ki şuraları küçük binalarla dolduralım tamamen. Düşük yoğunluklu binalarla dolduralım abi buraları. Böyle. Aa dur ama böyle değil, böyle değil. Pardon pardon. Ee, yönleri şuradaki yollara bakarsa daha tatlı olabilir. Şu şekilde. Abi böyle değil be. Tekrar yapsan olmadı yine bak. Abicim buraya değil. Şu yola yapma ya. Şuradaki yola yap. Bak şimdi ben nasıl yapıyorum bunu. Bunu aldık. E, tüh olmuyormuş ki. Aa tamam, kendiliğinden oldu. Ben e, buradan alıp buraya da aynısından koyacaktım da. İnşa halindeyken olmuyormuş. Kopyalayamıyormuşuz. Neyse olur öyle. Çok önemli değil. E, aynı şekilde buraya da böyle yapalım. Büyük evlerden. Bunlar muhtemelen e, şu kocaman evlen, evlerdendir. Konuşamadım pardon. E, bakalım burada var mıydı onlardan ya? Muhtemelen şunlardan. Bu da olabilir. Bak bu tatlıymış. Bundan yapsalar güzel olurdu ama muhtemelen şunlardan yapacaklar. Neyse görürüz birlikte. Buraya bir park da koymak lazım. Şuradan küçüklerinden bir oyun alanı falan. Aha bak bunların tamamı yeni park mı? Bak şu yeni park. Aa tatlıymış. Ama ben şu bizim normal parklardan koyacağım ya. Şöyle şuraya bir tane bundan koyalım bence. Onun da bir bakım gideri olacak ama yapacak bir şey yok. Tamam, doldurmaya da başladık. Artık bundan sonraki bölümlerde burayı dolduracağız. Diyecektim ki burası çok fazla yayılmış. Hiç iyi olmadı bu. Vallahi çok kötü oldu. Tam da ağaçlık alan. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda itfaiyelerimiz oraya müdahale edemezler muhtemelen.
Neyse, olsun. Olur öyle. Aklıma bir şey geldi ya. Biz diğer yerleşim yerimizde de burayı bağlasak ya birbirine şu şekilde. Şöyle. Nasıl mantık? Bence vallahi mantıklı geldi şu an bana bu. Şöyle de yaparız. Şöyle birbirine bağlarız. Vallahi güzel. Mantıklı. Ne olur ne olmaz bak şimdi buraya çünkü itfaiye koyamayacağız. Polis karakolu koyamayacağız. Çok uzaktan dolanmasın adamlar. Şuradan gidiversinler hemen. Ama belki ileride düzenleriz dediğim gibi. Zaten buraları doldurdukça illaki düzenlememiz gerekecek. Tamam arkadaşlar, o zaman bu bölümümüzde bu kadar olsun. Yeni yerleşim yerimiz hayırlı uğurlu olsun. Her ne kadar şu an boş da olsa. Ee, bir sonraki bölümde muhtemelen şu kısmı en azından doldurmuş oluruz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.